Merhabalar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle geçmiş, şimdi, gelecek adına kolektif bir tarot açılımı yapacağız. Bakalım tarot falınızdan sizler için neler çıkacak. Ben kartlarımı karıştırırken dilerseniz sizler de kanalıma abone olup videomu beğenebilirsiniz. Bunu yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kartlarımı sizler için karıştırıyorum. Bakalım tarotumuzun sizler için geçmiş, şimdi, gelecek adına mesajı nedir? Herhangi bir zaman ya da burç sınırlaması vermiyorum. Videoyu izleyen dostlarıma kartlarımız, mesajımız olsun. Evet. Geçmiş. Şimdi. Gelecek. Bu videoyu izleyen dostuma neler getirecek? Evet. Kartlarımı karıştırdım. Şöyle bir açacağım sizler için. Geçmiş. Şimdi. Gelecek. Evet, kartlarımı koydum. Şimdi teker teker kartlarımızı bir açalım. Geçmiş, şimdi, gelecek. Dostlarım, ilk kartımız Kılıç Dörtlüsü. Bu kart bize kendimizi beklemeye aldığımız bir dönemin içinden artık kurtulacağımızı gösteriyor. Bu beklediğiniz dönemde kafanız çok karışıkmış. Geçmişe baktığımızda beklemeye geçen çok sıkıcı bir sürecin, beklemeyle geçen çok sıkıcı bir sürecin derin izleri hala sizde. Kılıç Dörtlüsü kartı bu bekleyişin yanında bazı konularda ciddi bir yorgunluk yaşadığınızı belirtiyor. Öyle ki bir süre kendinizi her şeyden çekmiş, bir kenarda düşüncelerinize kapanmışsınız sanki dostlarım. Duygusal olarak da tam yerine oturmayan ve size her geçen gün zaman kaybettiğinizi düşündüren gelişmeler cabası olmuş. Geçmişin bu etkilerinin sizi daha olgunlaştırdığını kartımız bize bildiriyor. Ama artık yavaş yavaş kafanızdan Bu sizi sıkan, bunaltan düşüncelerden kurtulacaksınız sevgili dostlarım. İkinci olarak şimdiki zamana Kupa Prensi kartımız gelmişti. Maddi anlamda büyük bazı fırsatlarınızın tam önünde durduğunuzu söylüyor kartımız bize. Size çok kazandıracak ya da büyük avantajlar sağlayacak bir şeyler yapmak üzeresiniz. Özel hayatınızda ise yeni başlangıçlar yapmakta olduğunuzu görüyorum. Yepyeni insanlarla dolu çevreniz, kendinize dışarıdan baktığınızda duygusal manada şu sıralar ne kadar güçlü bir değişim yaşadığınızı kolaylıkla fark edebilirsiniz. Yani artık geçmişin etkilerinden kurtulup sizin için yeni bir sayfa açılıyor sevgili dostlarım. Şimdiki zamanda artık bunları yaşamaya başlayacaksınız. Artık bu geçmişten kalan, kafanıza takılıp duran, sizi çok yoran o düşüncelerinizden kurtulacağınız bir dönemin içine giriyorsunuz İnşallah. Üçüncü olarak Kılıç Kralı kartımız gelmişti. Sizler mücadeleden sıkılmayan bir yapınız olduğunu hissettirdiniz. Artık kartlarımızda da bunu görüyoruz. Her ne kadar bir bekleme dönemi, bir kafa karışıklığı dönemi yaşasanız da mücadelenizi asla bırakmamışsınız. Çünkü gelecek tam sizin gibi birine yakışır bir kart getirdi bize dostlarım. Kılıç Kralı vermekte olduğunuz savaşların zaferiyle kuşanılacağınızı ifade eder. Yani maddi, manevi ya da aşk hayatınızla, kariyer hayatınızla herhangi bir şeyde bir savaş veriyorsanız artık sizin için karanlık günlerin son bulacağı bir gelecek sizi bekliyor. Daha da güçleneceksiniz. Bütün zaferlerinizi kazanacaksınız inşallah. Savaş deyince aynı zamanda aklınıza kötü şeyler gelmesin tabii ki. Bu pozitif ve hayatta yer yer tatlı bir mücadele de diyebiliriz dostlarım. Kalbinizi kapattığınız o güzel kişiyle başlayalım isterseniz. Öncelikle onunla aranızda yol açılacak gibi duruyor. Bu kartlarla birlikte bana geldiği zaman böyle bir çağrışım uyandırdı bende. Onun dışında burada kartınızın başak mesajından bahsetmeliyim. En azından bir süre mantığınızın, duygularınızın önünde olmasını sağlamalısınız. Yani bu aralar her ne kadar yeni başlangıçlar yapılsa da mantığınızı asla elinizden bırakmayın ki geçmişteki bu bekleme sürecine tekrardan geri dönmeyin dostlarım.
Böylece daha temkinli ve sağlam bir etkileşim kurabilirsiniz. Profesyonel yaşantınızda ise rekabet halinde olduğunuz kişilere üstünlük sağlayacağınız bir projeye imza atabilirsiniz. Tabii bu prestijle birlikte yoğun bir çalışmayı da getirecek ama siz zaten buna gönüllüsünüz dostlarım. Her ne kadar bir bekleme süresi yaşasanız da şurada o bekleme süreci içerisinde öylece gözlerinizi kapatıp kalmamışsınız. Şuradaki kartımızdaki el figürüne bakar mısınız? Eller birleşmiş ve düşünüyor. Yani aslında bu bekleme sürecinin içindeki kafa karışıklığınız olsa dahi sizler bir şeyleri aklınızda kurgulamışsınız. Geleceğe dair kendi açınızda bazı planlar yapmışsınız. Şu dönemde ise bu planlarınızı artık hayata geçirmenin tam zamanı dostlarım. Mücadelenizi asla elden bırakmayın. Zaten bu videoma denk geldiyseniz, bu kartlar da size geldiyse oldukça mücadeleci kişilersiniz. Ama bu mücadele size yorucu bir tempo getirecek. Ama siz bu tempodan da hoşnut kalacaksınız. Sonunda kral sizsiniz dostlarım diyorum. Bugünlük tarot mesajım sizler için bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.